Evet, merhabalar. Teknede yaptığımız ufak tefek e, tamirat, tadilat, düzeltmeler, güzelleştirmeler, güncellemeler, bunları mümkün olduğunca bundan sonra sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ee, şimdi e, manuel sintine pompamızın kapağı kırıktı. Böyle basit basit işler ama gördüğünüz gibi e, manuel sintine kapağı, birazdan yerini göstereceğim. Şu şekilde kırılmış. Burada bir kapak olması gerekiyormuş. E, bulunduğu yerde çirkin bir görüntü oluşturuyordu. Bununla ilgili ne yaptım? A D Y K gruplarında Uğur Kaptanım var, Uğur Gür'ün. Ona ölçüyü veriyoruz veya tekne kodunu, ismini söylüyoruz. O bize e, şu şekilde üç D yazıcı ile kapağını yaptı. Bunu bu şekilde yerine oturttuktan sonra sanırım olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde kapağını yerine takacağız. Bununla ilgili şimdi bir çekim yapacağım. Birazdan size yerinde göstereceğim. Evet, öncelikle buradaki port üçü bir açarak işe başlayalım. Buraya nereden ulaşıyoruz? Buraya buradan ulaşıyoruz. Evet, kapağı bu hale getirdik. Vidaların deliklerini biraz zor bulduk ama arka taraftan iteklemek gerekiyor çünkü. Şu an işlem tamam gibi görünüyor. Normalde bu şekilde duruyordu. Kapak yoktu. Evet, kapağımız takıldı. Basit bir şey ama yani şöyle durmasındansa buraya en azından kapalı bir şekilde bir şekilde normal gelmiş oldu. Bu şekilde işimizi bitiriyoruz. İşimizi bitirirken portuşları yavaş yavaş kapatıyoruz. Evet, operasyon tamamdır.
Evet, şimdi sıradaki proje. Yine Uğur Kaptanımdan yeni yapmış olduğumuz çift taraflı kanatlı kapı için şu şekilde, ah, şu şekilde ee, kapı tutacağı seyir esnasında açılmasın diye üç D yazıcıdan yapmış olduğu böyle bir çözüm varmış. Kapının bir tarafına biri, gövde kısmına bir tarafı takıyoruz. Kapı açıldığı zaman bu şekilde kilitleme yaparak seyir esnasında veya istenmeyen zamanda açılmasını engelliyor. Bu şekilde de ikiye ayrılıyor. Sanırım şu kulakçıklarından da birer tane delik açacağız. Şimdilik şu dört parçayla yeni işimiz bu. Bakalım bunu deneyeceğiz, nasıl olacak. Evet, şimdi yapacağımız işlem, daha önceden bu kapımızı yaptırmıştık. Bu kapılar açılma esnasında buraya çarpma oluyor. Artı seyir esnasında sürekli açılma kapanmasını engellemek için biraz önce göstermiş olduğum karşılıklı tutan şu şeyi, Uğur Kaptan'ın yaptırdığımız cihazı buraya uygun bir şekilde montajlayacağız. Bunu yapacağız. Evet, şimdi Uğur Kaptan'dan temin ettiğimiz yine üç D yazıcıdan yapmış olduğu kapı tutamaçları. Bu şekilde kapıyı açıyoruz. Kapanıyor. Kapıyı açıyoruz. Kapanıyor. Bu şekilde artık seyir esnasında açılmadan hareket açılmadan hareket etmeyecek. Evet. Evet, ikinci operasyon. Burada böyle bir klima çıkışımız var. Buradan bu şekilde klimadan boru geliyor. Buraya takılıyor. Fakat e, burası böyle açıkta duruyor. Açıkta durması da açıkçası çok hoşuma gitmiyordu. Uğur Kaptanımdan ölçüleri veriyoruz. Her zaman gibi sağ olsun bize üç D yazıcıdan bir şey çıkartıyor. Bunu yerine takıyoruz ve işlemimiz halloluyor. En azından görsel anlamda daha güzel bir görüntü oluyor. Şu şekilde. Evet işte. Klima çıkışımız da tamam. Böyle ufak ufak güzelleştirmeler yapıyoruz.